Düşünün bir. Dünyanın en büyük ve köklü oyun franchise'larından birine sahipsiniz. Bu öyle bir franchise ki sadece oyunlarla kalmamış, 7'den 70'e herkesin bildiği film ve dizi uyarlamaları, hatta komedi programlarına dahi konu olmuş. Çıkardığınız son oyun hikaye üzerinde ciddi bir hype yakalamış, e-spor taraflarında iyi turnuvalara imza atmış, dövüş oyunları bu süreçte genç kesimde de popülerleşmeye başlamış. Herkes yeni bir oyun bekliyor ve gözler üzerinizde. Rakipleriniz hem içerik hem de oynanış olarak çok sağlamlar ve tonla şey vaat ediyorlar. Ne yaparsınız? Mantıklı düşünen herkesin abi düzgün bir piyasa analizi yapar, beni rakiplerimden ayıracak ve farkımı ortaya koyarken bir önceki oyunlarımda olan her içeriği katlayarak ve üzerine koyarak mükemmel bir oyun yaratmaya çalışırım dersiniz, değil mi? Yani değil mi? Ya ben de öyle yapardım. Eminim ki bu videoyu izleyen birçok kişi de bunu yapardı. Ama sevgili NRS ve Warner Bros. Farklı düşünüyor sanırım. Kaliteli ve nitelikli bir oyun yapıp düzgün içeriklerle donatmak yerine zaten hali hazırda ellerinde olan Injustice 3'ü Mortal Kombat'a çevirmişler. Video çekmek için bir el ranked gireyim dedim. Karşıma hileci geldi, biliyor musun?
Abi bu senin kaderin ya.
Aman zaten insanlarda hype var. Bir de yeni oyun yapmakla mı uğraşacağız? Çevir Injustice 3'ü Mortal Kombat'a. Biraz da cilalayalım, cameo falan yapıştırıp geçelim. Ne? İçerik mi? Ne içeriği abi? Hadi ya, acele edin, hype var hazır, Invasion diye bir şey yapın, 20 saatte onu harcayıversinler. Sıkıcı olması önemli değil. Heyecanlı bir şeymiş gibi trailer yapıp çakın geçin. Peki sonuç ne oldu? İnsanların ve benim şikayet ettiğimiz ve oyunun sonunu hazırlayan şeyler neler, hemen bahsedeyim. Oyunda dengeden eser yok. Sözde oyunun çeşitlendirmesi gereken cameo sistemi öylesine aptal dizayn edilmiş ki İlk defa bir dövüş oyununda adeta bir MOBA oyunu gibi meta sistemi bu kadar abartılı bir şekilde kendini gösteriyor. S tier karakterler ile A tier karakterler arasında tam anlamıyla uçurum var. Normalde hata yaptığınız zaman sıra rakibinize geçerken arkadan gelen aptal bir cameo saldırısı sayesinde güvenle hareket edebilirsiniz. Cameo metası denen sistemden mütevellit oyundaki herkes yetenekli ya da yeteneksiz fark etmeksizin yüksek derecelere beyinsizce oynayarak çıkabiliyor. Oyunda tonla bug ve oyuncuların rank maçlarının çöpe gitmesini sağlayan desenkronizasyon hatası kaliteyi daha da düşürüyor. Diyelim ki siz oyunun yan etkinliklerinden faydalanmak isteyen casual bir oyuncusunuz. Oyunda eskisi gibi bulmaca odaklı crypt sistemi kaldırılmış. Boş savaşları ve karakterinize özel build'lar yapmanızı sağlayan Towers of Time da kaldırılmış.
Mortal Kombat 11'de bulunan 3 parça kıyafet artı 1 kostüm, tek kostüm ve tek parça kıyafete düşürülmüş.
Ege Kaba.
Arkadaşlar, normal şartlarda bir oyunun yenisi çıktığında var olan şeyler arttırılır. Azaltılmaz. Ne demek ya kostüm sayısını düşürmek? Ulan Injustice 2'de 6 parça kıyafet takıyordunuz karaktere. Tam 6 parça. Var olan 3 parçayı arttırmayı bırak, 1'e düşürmüş ya herifler.
Ege Kaba.
Grafikler de Mortal Kombat 11 ile aynı. Hatta atmosfer daha arcade olduğu için grafikler daha kötü gözüküyor. Ya her şeyi izah edersin. Ama 2023 yılında çıkartılan bir oyunun sinematikleri nasıl 60 FPS olmaz arkadaş? Sen önce casual kitleye, daha sonrasında ise pro oyunculara hitap etmek zorundasın ki bu oyunun ranked sistemini oynamak için insanların nedeni olsun. Dün oyuna yeni cameo olan Chameleon geldi. Ve Mortal Kombat 1 kaç oynanıyor gördünüz mü? Yeni bir güncellemenin geldiği aktif bir oyunla artık güncelleme gelmeyen eski bir oyunun oyuncu sayıları nasıl bu kadar birbirine yakın olabilir? Mortal Kombat 1 tamamen bir downgrade. Bu oyun güncellemelerle düzeltilir mi bilmiyorum. Ama şu an ben de dahil pek çok e-sporcu ve yayıncı oyunu boykot ediyor. Ama buradalar işte. Sonic Fox bile oyun kötü dedi ya. Hayatını Mortal Kombat'tan kazanan adam Mortal Kombat 1'e kötü dedi. Suçlu kim bilmiyorum. Ama ben düzelene kadar Mortal Kombat 1 oynamayı bırakıyorum arkadaşlar. Bu kanalda bundan böyle Mortal Kombat 11, Street Fighter 6, Tekken 8 ve arada nostaljik şeylerin olacağı dövüş oyunları temasıyla devam edeceğim. Mortal Kombat tişörtlerine, posterlerine, figürlerine ve tüm oyunlarına sahip bir fanboy olarak size bu kararımı üzülerek verdiğimi söylemek istiyorum. Bir fanboy olarak daha fazla sömürülmek istemiyorum. Bu zamana kadar yanımda olan ve ileride de yanımda olmaya devam edecek tüm takipçilerime teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve daha güzel günlerde görüşmek üzere.